Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hangi kedi mamasını kullanmamız gerekiyor? Ee, kış aylarında herkes evde biliyorsunuz artık. Yazın herkes denizde, havuzda, tatilde, dışarılarda genelde. Kışın herkes evde olduğu için kedileriyle daha fazla zaman geçirmekte. Ve bu dönemde hangi mamayı kullanalım, nasıl mama kullanalım diye sorular arttı bize. Ee, biz de daha birçok mama firması var içeride, markalarımız, ama biz hemen masanın üstüne koyabileceğimiz şekilde birkaç tanesini e, getirdik. Arkadaşlar yani farklı farklı premium mamalar var. Yani bunlar premium mama veteriner veya pet shoplarda e, içindeki kalitesi, yani içindeki oranları daha yüksek. Tatlandırıcı kısmı biraz daha az ama proteini, e, iz elementleri, içerideki vitaminleri daha fazla olan mamalar premium mama dediğimiz ve ırka göre, e, hastalığa göre, diyete göre, e, ırka göre ayrılmış mamalar premium mamalar arkadaşlar. Atıyorum e, bir İran kedimiz varsa onun için <coughs> ayrı mamalar var artık. İşte bir Scottish British varsa onlar için ayrı mamalar var. Yani e, artık firmalar bile şey yapmaya başladılar. Yani e, her kedi ırkına göre mama çıkartmaya başladılar. Artı uzun tüylü, kısa tüylü olmalarına göre bile mama çeşitleri e, var. Zaten diyet dediğimiz, yani hastalıklara karşı olan e, mama içeriğimiz apayrı. İşte karaciğer yetmezliği için, böbrekleri için, işte e, sindirim sistemi için, deri hastalıkları için gibi bunlar apayrı bir e, mama türevleri. Onları ilerleyen zamanlarda yine paylaşacağım sizinle. Şu an arkadaşlar süper, süper premium mamayla e, şey marketlerde kullanılan mamalar arasındaki farkları anlatacağım biraz size. Hangisini kullanmamız gerektiğini dile getireceğim. Şimdi arkadaşlar veterinerlerde bulunan veya e, büyük pet shoplarda veya internet sitelerinde de bakabilirsiniz bunu. E, premium mama almanız lazım, bu bir. E, market gruplarındaki mamalarda şunu yaşıyoruz arkadaşlar. İçindeki tatlandırıcı çok fazla. Marka vermek istemiyorum. Kediler büyük bir keyifle yiyor. Atıyorum şu gördüğünüz mamalardan yirmi gram yiyorsa, e, sonra doyuyorsa ama e, market maması gruplarından yüz elli iki yüz gram yiyip ve hala mamanın peşinde geziyorlar. Çünkü içindeki konulan tatlandırıcı etken madde kedilerin daha çok yemesini ve e, daha çok isteğini arttırıyor. Mesela çocuklar e, sabah McDonald's verin, öğlen bir daha verin, akşam bir daha verin. Çocuklar yemek istiyor. Yani onların içindeki tatlandırıcı, yani etken maddeler, kokusu, tadı gibi şeyler E, daha çok yemelerini sağlıyor. Mamalarda da arkadaşlar içlerindeki etken madde <coughs> çok önemli arkadaşlar. Yani mamanın markasından çok süper premiumlarda etken maddeleri e, daha önemlidir. Mesela e, şu markasını göremiyorsanız bile ben şeyi söyleyeyim. Mesela tüy yumaklarına karşı, sindirime karşı, dişler için, ondan sonra e, yaladığı zaman uzun tüylü kediler e, tüylerin e, midede parçalanıp dışkıyla atılmasını sağlayacak e, özelliklere sahip ve e, neylemiş mesela bu mamamız? Kuzu etli ve sebzeli. Arkadaşlar yani kedilerde çok fazla tavuk ürünlü mama kullanmayalım. E, çünkü e, çok fazla tüy dökülmesine sebep olabiliyorlar. E, çok sıcaklarda da e, kaşıntı meydana geliyor. Bu da tüylerini yolma, tüylerini e, bölüm, bölgesel olarak dökülmeler meydana gelebiliyor. E, arkadaşlar bu da mesela e, tahıl oranı yüksek, yine e, kuzu etli bir mamamız. İçindeki etken maddelerde protein oranı yüzde doksan dört, yani çok başarılı bir mama. Yani diğer mamalarda üç yüz gram vermeniz gerekirken bundan yirmi gram, on beş gram vermeniz yeterli arkadaşlar. Çünkü e, protein oranı yüksek ve e, içindeki tahıl oranları da gayet iyi. E, onun dışında bu mamamızda da mesela ırka göre hazırlanmış ve e, gastrointestinal bir maması. Yani özel bizim hani diyet maması dediğimiz mamalardan bir tanesi. Asistanımız bunu da koymuş araya, karıştırdı herhalde. Bu da mesela e, bağırsak sistemleri, mide ile alakalı gastrointestinal tedavi amaçlı kullandığımız mamalardan bir tanesi arkadaşlar. E, bu mamada e, mesela bakın burada da e, tavuk içerikli mama, uygun fiyatlı mama, yine premium mama. Protein oranı yüzde otuz yedi arkadaşlar. Biraz önceki mamada hangisindeydi? Mesela bunda protein oranı şunu yatıralım. Şu ikisini şöyle çevirelim. <coughs> E, bundaki e, protein oranı yüzde otuz yedi iken burada yüzde doksan dört. Yani çok büyük fark var arkadaşlar. İşte diyorlar ya bazen neden işte atıyorum bir marka çok pahalı, e, diğer marka çok ucuz. İşte arkadaşlar mesela bu e, firmanın e, kuzu etli mamasında kuzunun gerçekten etleriyle yapılmış, etken maddesiyle işte tahılla karıştırılmış, preslenmiş, basılmış. Ama atıyorum şu markanın kuzu etli mamasını, buna bakalım bundaki protein oranı ne kadarmış hızlıca. Mesela bunda da yüzde otuz altıymış arkadaşlar. Yani Şu mamada yüzde otuz yedi, bu mamada yüzde otuz altı. Ee, düşünün bununla bunun arasında neden fiyat farkı var? Şöyle yine markaları ters çevirelim. Neden fiyat farkı var? Çünkü işte aradaki protein oluyor. Yani bu kuzunun atıyorum sakatatlarıyla belki yapılmış olabilir. Kuzunun, e, işte karaciğer, dalağı, işte bağırsağı veya, e, sakatat dediğimiz bölgeleriyle yapılmış, karıştırılmış olabilir. Ama diğer, e, firmada da direkt, e, kuzunun etinden birebir uygulama yapıldığı için, e, daha pahalı arkadaşlar. Çünkü, e, net protein yani. Onun dışında diğer etken maddeleri de kıyaslamak gerekecek ama bunlar çok uzun zaman alır arkadaşlar. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Her mamanın arkasında şöyle skalalar var arkadaşlar. Yani şunlar içerideki protein, yağ, vitamin, mineral her şeyini yazan bir çizelge var. Bunları internetten şey yapabilirsiniz. Yani mama firmalarını internetten açıp direkt, e, rasyon bölümü burası arkadaşlar. Buna bakabilirsiniz. Buradaki oranlar çok önemli. Atıyorum yine marka vermeyeceğiz diyoruz ama verelim artık. N D denilen mama, Proplan, Royal Canin, Hill's. Yani, e, bu markalar köklü markalar. Bu markaların, e, içeriklerini indirin bilgisayarda bir köşeye. Bir de, e, kampanya olan, e, firma mamalarını da indirin. Şeyleri oranlayın yani. Hani protein, yağ, mineral, D üç, B altı, B on iki gibi içindeki vitaminleri kendi aralarında bir kıyaslayın. Ama yakınsa değerler, atıyorum burada yüzde doksan dört, atıyorum bu mama üç yüz lira ama iki yüz liraya, e, yüzde doksan dört değil de yüzde doksan iki, yüzde doksan protein değerindeki mama bulursanız bence uygun olanını almak daha mantıklı. E, bizim için bunların hiçbirisinin, e, önemi yok arkadaşlar. Bizim işimiz bunları satmak değil. E, hekimlik için tedavi, teşhis, operasyon. Yani bunlar, e, zorunlu olduğu müddet olduğu için biz elimizde bulunduruyoruz. Yoksa bizim için bu, bu markanın hiçbirinin hayatımızda bir değeri ve önemi yok arkadaşlar. E, tercih yaparken, e, hekim kliniğinize bakabilirsiniz ilk başta. Pet shop'lara veya internet sitelerinde kampanyalar var. Yani hangisi sizin ekonominize uygun geliyorsa öncelikle protein oranına bakın. Protein oranı yüksek olduktan sonra da içerideki etken maddeye bakacaksınız. Tavuklu olmasın, balıklı, karidesli, e, kuzu etli, dana etli olanları tercih ederseniz, e, daha sağlıklı ve daha iyi olur. Ve <coughs> beslediğiniz ırka göre tercih yapın bence arkadaşlar. İşte orada yazar Persian kediler için, işte British için, kısa tüylüler için diye, e, bölümler olacaktır. Muhakkak onlara bakın.
İlk başta bakacağınız şey de kitten veya adult. Yani kitten yavru kediler için, adult ise bir yaşından büyük kediler için arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Ee, yine mamalarla aklınıza bir şey takılırsa e, bize yazabilirsiniz. Biz detaylı bilgi veririz. Yani şimdi anlatmaya kalksak üç saat tek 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 her kedinin özelliğine göre mamalar farklıdır. Ama e, bana sorduğunuz zaman özelden ben hepsini size tek tek cevap veririm. Kedinizin yaşına, ırkına, cinsiyetine göre, kısırlaştırılıp kısırlaştırılmamasına göre bile her şey değişir arkadaşlar. E, ama ilk başta protein, vitamin değerlerine bakıyorsunuz. Kitten, yavru, adult bir yaş üstü. Kediniz kısırsa kısırlaştırılmış kediler veya kısırlaştırılmamış kediler. Tüy yapısına göre ince tüylü ve kısa tüylü diye hemen başlıklarını size söyledim. Markalara çok takılmayın. Etken maddesine göre bütçenize en uygun olanını seçin. Ve seçtiğiniz mamayı veteriner hekiminizi arayın arkadaşlar. Böyle bir mama almak istiyorum, sizin için uygun mu diye dile getirin. Hekim arkadaşlar size alın veya almayın diye e, net bir cevap verecektir. E, onun dışında da çok uzatmak istemiyorum mamalarla alakalı. Kafanıza bir şey takılırsa bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz. İyi haftalar olsun.